Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar 5 Haziran Cumartesi Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. 9 koşulu bir program var. Altılı 4. koşudan başlıyoruz. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. Altılının ilk ayağı şartlı 1 3 yaşlı Araplar 1300 çimde koşulacak. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler arkadaşlar. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim gene her zaman olduğu gibi birinci ay doğumlu Kaysberg temsilcisi 1000'ini 1.12 400'ünü 29'da İrfan Çizik idaresinde 7 numaralı Kızılok benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakip hanesinde ise 1000'ini 1.11, 856, 400'ünü 27 gibi iyi bir hazırlıklarla geliyor arkadaşlar. Anneden Zafer Meydanı'yla kardeş bu safkanda. Ben çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 11 numaralı Yalın Kılıçhan'da etkili olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa 1000'ini 1.11, 856, 400'ünü 28 gibi iyi bir hazırlıkla geliyor. Özgün Han temsilcisi bu safkanda arkadaşlar. 2 numaralı Ben Subaşı da Mehmet Salih Çelik idaresinde etkili bir yarış yapacaktır ikinci kulvarı kullanarak arkadaşlar. Ben iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Diğer bir önerebileceğim turbo temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde 3 numaralı Bilirhan'da bana göre etkili olacaktır bu safkanda arkadaşlar. Ve son olarak da gene Hisar Anton'un torunu Mehmet Kaya idaresinde ihmale gelmez diyorum. 1000'ini 1.12, 400'ünü 28 gibi iyi bir hazırlıklarla geliyor arkadaşlar. 8 numaralı Şeh Joseph de etkili bir yarış yapabilir. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı arkadaşlar. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1400 çimde koşulacak. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa 1300 çimini 1.18 içinde 61 kilodan da 56 kiloya düştü bu safkanda. Ben yedincilik yaptı ama ben gene de İşvan Çizik idaresinde 5 numaralı Black Oliva'nın etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Kütüphanesinde ise gene Ankara'dan yarış gördü.
Bir önceki İstanbul pistinde 1400'ünü 1.24 içinde 5.lik yaptı. Bana göre çok ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. 7 numaralı Annis Mirabos'ta etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Tabii diğer bir önerebileceğim safkansa gene kısa mesafelerde etkili yarışlar yapan safkan 1400 çiminde bana göre ihmale gelmez arkadaşlar. 3 numaralı Gökbakırhan'da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Diğer bir önerebileceğim safkansa 1900 ağır çimini 2.0 içinde ikincilik yaptı bu safkanda. 6 kilo verdi. 56 kiloyla ihmale gelmez diyorum. 6 numaralı Appleson da bu safkanda bu yarış için etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa Kabakum'da etkili olamadı ama çimde farklı koşar arkadaşlar. Kazım Baba gibi çimcinin kardeşi. Dikkat, ihmale gelmez diyorum. 2 numaralı Fresh Rager'da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 3. ayağı Mehmet Akif Ersoy kupalı bir yarış arkadaşlar. Grup 2-3 yaşlı İngilizler 2200 çimde koşulacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa gene erkek tay denemeyi 1600 çimini 1.35 içinde Grup 1 yarışı kazandı arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde. Uyumlu jokey ile 1 numaralı Anadolu Aslanı gene bu yarışta kafayı alarak yarışı bitirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Rakiphanesinde ise 1600 çimini 1.35 içinde kazandı bu safkanda arkadaşlar. Mesafe istiyor gibi geldi bana. Çok beğendim yarışını. 7 numaralı Malkoçan da bana göre bu safkana çok ciddi rakip olacaktır. Diğer bir önerebileceğim safkansa rakiphanesinde arkadaşlar 1600'ünü 1.35 içinde gene erkek tay deneme yarışında dördüncülük yaptı bu safkanda. 3 numaralı Burgaz'da Ahmet Çelik idaresinde etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Ve çizgiden sonra bir sürpriz önermek istiyorum arkadaşlar. 1900 çimini 1.57 içinde çok rahat kazandı bu safkanda. Ele oynatmadan kazandı. Ben çok beğendim bu yarışını. Sürprizi gerçekleştirebilir. 2 numaralı Break the Chain'da Ayhan Kurşun idaresinde iyi bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar İbrahim Kirazoğlu koşusu kısa vade 8 dişi 3 yaşlı İngilizler 2200 çimde koşulacak. Yine uzun bir mesafe yarışı. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda ilk bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Son koşusunda 2200 çimi 2.18 içinde kısa vade 6 yarışta bu safkan ikincilik yaptı. Biz de banko önermiştik. Bu safkan gelmiş olsaydı o altılıyı da bulmuştuk.
Tabii biz bu safkanın iyi bir kaliteli bir safkan olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ben gene etkili bir yarış yapacaktır ve bu sefer özlediği birinciliğe kavuşacağını düşünüyorum. 6 numaralı Victory Ball Özcan Yıldırım idaresinde benim bankom arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve günün 5. ayağı handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1900 çimde koşulacak. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben bu koşuda ikinci bankomu önermek istiyorum. 2200 çimini kısa vade 6 yarışta 2.18 içinde altıncılık yaptı ama son 200'e yarışı kazanan atla beraber girdi arkadaşlar. Yakın girdi en azından. Yarışı da birinci ile arasında çok büyük bir fark da yok. Uzun aradan sonra bir yarış gördü. 7 ay sonra arkadaşlar. Kaneko temsilcisi. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Prens Anatolian benim bankom arkadaşlar. Ve günün 6. ayağı arkadaşlar şartlı bir mücadele gene 3 yaşlı Araplar 1300 çimde koşulacak. 14 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Kalabalık bir koşu. Tabi zor bir koşu arkadaşlar. Ben burada genel anlamda safkanların hazırlıklarını pek beğenmedim ama öne aldığım orijin olarak ve çalışma olarak öne aldığım 5 safkan var arkadaşlar. Ama ben geniş oynayanlara bu koşuyu kapatmayı öneriyorum. Tabi öne aldığım safkanlarsa birinci safkansa Kurtel temsilcisi, anneden de Alaz yavrusu arkadaşlar. 2 numaralı Arif Can Özcan Yıldırım idaresinde benim birinci olarak önereceğim safkan. Rakiphanesinde ise gene Kırımam temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde bana göre çok ciddi olacak, rakip olacaktır. 11 numara Parlak İbo'da ihmale gelmez arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim, öne alabileceğim safkansa arkadaşlar gene Baba Mevlüt temsilcisi etkili bir yarış yapacaktır. 1 numaralı Akbatur'da Saadettin Poyraz idaresinde ihmale gelmez arkadaşlar. Diğer bir öne alabileceğim safkansa Yılmaz Hoca ile anneden kardeş olan bu safkanda çimde etkili olacağını düşünüyorum. 12 numaralı Reşit de Atik Bey temsilcisi ihmale gelmez arkadaşlar. Ve son olarak da öne alabileceğim gene Uçan Bey temsilcisi arkadaşlar. 5 numaralı Coşar da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Tabi dediğim gibi geniş oynayanlara ben bu koşuyu kapatmayı öneriyorum. Tahminim bu şekilde ve yine bir Ankara programının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşlara kanalımıza abone olup bize destek olmalarını bekliyoruz. At koşar, mal tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.